Ya vatandaş gelmiş dört tane yağ alıyor. Rica ediyorum, diyorum ki ya bir tane al. Sen dört tane alırsan aha bu vatandaşa yağ kalmaz. Sen beş tane alırsan diğer müşteriye yağ kalmaz. Alalım, herkese yetsin. Fırsatçılara mahal vermeyelim. Siz yağı bu şekil yağa saldırırsanız vallahi fiyat yükselir, tavan yapar. Bak bugün ben esnaf satış yapmak istemiyorum abi. Siz böyle saldırırsanız yarın Roka Market'te yağ kalmaz. Bayiler, toptancılar, fabrikalar fırsatçılık yapar. Bu sefer bir ise beşe bana verir, ben de size altıya veririm.
Aynen.
Siz ne kadar saldırırsanız yağın fiyatı o kadar yükselir ya. Zincir mağazalar reyonları boştur. Yağı reyondan kaldırmışlar ama biz satıyoruz. Biz vatandaşa diyoruz ki bugün de yağımız var, yarın da yağımız var. Yağlarımız tırlarca yoldadır. Gelecek ama herkes birer tane alsın. Ya bugün kıyamet kopmamış.